Ayaklı diyor bir de. Kelle paça.
Bu nasıl bir edepsizlik ya? Bu hangi seviye bir edepsizlik? Düşünsenize, öyle bir program var ki herkes kendi itiraflarını, herkes kendi günahlarını anlatıyor. Kıyamet gününde de herkes birbirine şahitlik yapacak. Bunlardan birisi cehenneme girdiğinde diğeri diyecek ki ya Rabbi o şunu da yapmıştı. Birbirlerini ispiyonlayacaklar. Birbirlerinin günahlarını söyleyecekler. Birbirlerinin günahlarına şahitlik edecekler. Hani Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, o gün ağızlar mühürlenir ve onların elleri, ayakları ve uvuzları konuşmaya başlar. Bunların ağızlarının mühürlenmesine de gerek yok. Şahitleri var zaten. Yahu yazıklar olsun size. Yazıklar olsun ebeveynlerinize. Nasıl bir evlat yetiştirmek? Senin oğlun ve kızın programlara gidip nasıl fantazilerini anlatır ya? Ya bu kadar ahlaksızlık olur mu ya? Ülkeyi ne hale getirdiniz? Bu ne biçim bir program böyle? Tamam yıllardır vardı ve yıllardır görüyorduk ama insanlar hala bunu izliyor. Bir de bunlar kendilerine Müslüman diyor ya. Gel de kafayı yeme. Bu programı çeken, çektiren, kanalı izleyen, izleten herkese Allah öyle bir ceza verecek ki kıyamet gününde şahide dahi ihtiyaç kalmayacak. Ülkeyi daha nasıl gavurlaştırabilirim derdindesiniz. Ayıptır, günahtır ya. Sizde azıcık bile ahlak yok mu? Bir de tesettürlü insanlar da gidiyor ya oraya. Lanet gelsin sizin insanlığınıza. Dünyada binlerce din var. Bütün dinlerin ortak şeyi var ya, ahlaktır. Siz ahlaksızlığı daha ne kadar meşru kılacaksınız? Bunları izleyenler de bunların günah ortaklarıdır. Bilginiz olsun. Kıyamet gününde siz de onlara şahitlik edeceksiniz. Yapmayın Allah rızası için. Azıcık ahlak sahibi olun. Haysiyet sahibi olun. Yazık.